Bu videoda bir kadını size gerçekten özlem duydurmanın yollarını ilk başta kayıtsız gibi görünse bile nasıl gerçekleştireceğinizi ortaya koyuyorum. Bruce Lee'nin bir zamanlar dediği gibi, ölümsüzlüğün anahtarı hatırlanmaya değer bir hayat yaşamaktır. Bu derin söz, kalıcı bir etki bırakmanın özünü vurgular ki, bu da tam olarak bugünkü konumuz. Herhangi bir kadının size uzun süreli bir özlem duymasını sağlayacak beş etkili sırrı açıklayacağım. Bir kadına gerçekten sizi özletmek istiyorsanız, ona başka hiçbir yerde bulamayacağı bir şey sunmalısınız. İlişkinizde ilerliyorsanız ya da yeni bir bağ kurmaya başladıysanız, bu ipuçları unutulmaz bir iz bırakmanızı sağlayacaktır. Haydi bu yolculuğa başlayalım. Birinci, iletişimi kesin. Dostum, işte acı bir gerçek. Kadınlar, kaçanları kovalamaya doğal olarak eğilimlidir. Kovalamacaya çekilirler ve bunun tersi de geçerlidir. Ne kadar çok peşlerinden giderseniz, ilgilerini o kadar çabuk kaybedersiniz. Gününüzün her detayını onunla paylaşmayı bırakın. Sürekli olarak önemsiz sohbetler için her an müsait olmayın. Telefonunuzu bir kenara koyun ve biraz mesafe koyun. Marcus Aurelius'un bilgece söylediği gibi, kontrolümüz dışında kalan şeylere ne kadar çok değer verirsek, kontrolümüz o kadar azalır. Sürekli iletişim kurmayarak ve ona biraz alan tanıyarak, zihninin sizi düşünmesine ve merakının artmasına izin verirsiniz. Sizinle ilgili daha az şey bildikçe, hayal gücünde daha gizemli hale gelirsiniz. Bu yokluk, onun sizi diğer kadınlarla zaman geçiriyor olabileceğinizi düşünmesine yol açabilir, bu da kıskançlığı tetikler ve size olan ilgisini artırır. Kendinize olan güveninizi ve bağımsızlığınızı koruyarak mutluluğunuzu ona bağlamadığınızı gösterirsiniz. Eğer her zaman müsaitseniz ve sizi tamamen kontrol altında tuttuğunu hissederse, ilgisi kaçınılmaz olarak azalır. Bu ilke, stoik bir yaşam dersinin anahtarıdır. Özerkliğinizi koruyun ve mutluluğunuzu başkalarının ellerine bırakmayın. İletişimi kesme kuralının etkisi, reddedilme hissini simüle etme yeteneğinde yatar. Bir kadın, onsuz da başarılı olabileceğinizi gördüğünde, hayatınızda bir seçenek olduğunu anlar, bir gereklilik değil. Bu farkındalık, paradoksal olarak, onu daha fazla istemesine neden olur çünkü bu, motivasyon ve ödülle ilişkilendirilen psikolojik bir tepkiyi tetikler. Epiktetos'un bilgece söylediği gibi, başınıza gelenler değil, onlara nasıl tepki verdiğiniz önemlidir. Geri çekilerek onda bir özlem ve takdir duygusu uyandırırsınız. Modern yaşamda çekim ve ilişki dinamiklerini anlamak hayati önem taşır. Kendi mutluluğunuz ve duygusal dayanıklılığınıza odaklanarak bu dinamikleri daha etkili bir şekilde yönetebilirsiniz. Kendi başınıza ayakta durabildiğinizi gösterin. Bu özgünlük nihayetinde başkalarını size çeken şeydir. Stoacılığın rehberlik ettiği şey nedir ki? Dengeli ve erdemli bir yaşam sürmek değil mi?
Kalbinizin meselelerinde bile bir derece mesafeyi koruyarak, kendi büyümenize ve iyiliğinize odaklanarak hem daha çekici hem de daha sağlam ve dayanıklı biri olursunuz. Bu denge her türlü ilişkide anahtardır. Her iki tarafın da kendini değerli ve takdir edilmiş hissetmesini sağlar. İkinciyi dikkatini çekmeye çalışmasına direnin. Bir kadının size derin bir özlem duymasını istiyorsanız, özellikle de ilgisiz gibi görünüyorsa, stoik bir zihniyet benimsemek çok önemlidir. Epiktetos'un bilgece dediği gibi, başınıza gelenler değil, onlara nasıl tepki verdiğiniz önemlidir. Bir kadın sizden haber alamadığını fark ettiğinde, dikkatinizi çekmek için dolaylı yollarla tuzaklar kurabilir. Bu eski taktik, sosyal medya tarafından daha da güçlendirilmiştir. Burada, çarpıcı fotoğraflar paylaşabilir ya da size yönelik olarak gizli mesajlar içeren durum güncellemeleri yapabilir. Bu paylaşımlar, aklınızı çelmek ve bir yanıt almak amacıyla sizin için özel olarak tasarlanmıştır. Bu, sizden habersiz olduğu izlenimi verirken bile aslında tamamen size yöneliktir. İşte burada stoik direnciniz devreye girer. Tepki vermeyin, fotoğraflarını beğenmeyin ya da paylaşımlarına yorum yapmayın. Onun doğrulama çabalarına yanıt vermeyerek kontrolü elinizde tutar ve bir stoik gibi gücünüzü sergilersiniz. Marcus Aurelius'un bir zamanlar dediği gibi, en iyi intikam sana zarar veren kişi gibi olmamaktır. Tepki vermezseniz onun oyununa gelmemiş olursunuz ve bu durum onu rahatsız eder, eylemlerini sorgulamasına ve sonunda sizi daha fazla özlemesine yol açar. Onun çevrimiçi varlığını kabul edip etmediğinizi görmek için endişeyle beklediğini hayal edin. Sizden bir yanıt alamadığında bu durum onu rahatsız eder ve nedenini merak etmesine neden olur. Sizin tarafınızdan bu sessizlik güçlü bir psikolojik etki yaratır ve onun dikkatinizi eskisinden daha fazla istemesine yol açar. Bu, manipülasyon değil, aksine kendine hakimiyet ve kontrol göstermektir ki bunlar bilge bir stoik yaklaşımın özellikleridir. Kendi gelişiminize ve ilgi alanlarınıza odaklandığınızda doğal olarak daha çekici hale gelirsiniz çünkü dış doğrulama tarafından yönlendirilmezsiniz. Stoik duruşunuz güç ve bağımsızlığı yansıtır ki bunlar doğuştan çekici özelliklerdir. Bu taktiğin hayatınızın diğer alanlarına nasıl fayda sağlayabileceğini düşünün. Duygusal disiplin ve kontrol, yaşamınızın diğer yönlerinde nasıl bir etki yaratabilir? Bu sorular üzerinde düşünün ve stoik bir zihniyet benimsemenin etkileşimlerinizi ve ilişkilerinizi nasıl dönüştürebileceğini gözlemleyin. Böylece duygularınızın ve eylemlerinizin ustası olarak kalırsınız. Stoik ilkeler doğrultusunda yaşamak, güç ve bilgelik sergilemeyi gerektirir. Bu da sadece kadınlara değil, hayatın her alanında sizi karşı konulmaz kılar.
Başkalarından doğrulama arayışında ne sıklıkla bulunuyorsunuz? Kendi içsel gücünüzü ve bağımsızlığınızı geliştirmek için hangi adımları atabilirsiniz? Unutmayın, hedef oyunlar oynamak değil, derin bir kendine hakimiyet ve duygusal zeka geliştirmektir. Stoik bir yaklaşımı benimseyerek, doğal olarak başkalarını size çeken bir güven ve dinginlik aurası oluşturursunuz. Bu stoik zihniyet sadece romantik ilişkilerde değil, aynı zamanda genel olarak refahınızı artırarak sizi daha güçlü, daha dayanıklı bir birey yapar. Üçüncü, hala iyi olduğunuzu gösterin. Bir kadın sizi özlemeye başladığında ilk merak edeceği şey aktiviteleriniz olacaktır. Eğer ilginç bir şeyler keşfederse yeniden bağlantı kurmak için kendini mecbur hissedecektir. Öte yandan eğer umutsuz ya da sıkıcı görünüyorsanız sizden uzak duracaktır. İşte bu noktada strateji devreye giriyor. Bir kadın sizi özlediğinde muhtemelen kontrol edeceği ilk yer sosyal medyanız olacaktır. Eğer giriş yapar ve sizden pek bir güncelleme görmezse, hayatınızda pek bir şey yapmadığınızı varsayacaktır. İnsanlar genellikle bir şey sosyal medyada paylaşılmadıysa, onun hiç yaşanmadığını düşünür. Bu, modern çağın bir özelliğidir. Ancak kadınlarla başarılı olmak istiyorsanız, bunu kendi lehinize kullanmalısınız. Sosyal medyada başarılarınızı ve eğlenceli anlarınızı paylaşın. Sıkıntılarınızı ya da sıradan şeyleri paylaşmaktan kaçının. Bu, gösteriş yapmadan veya kibirli bir şekilde yapılmak zorunda değildir. Büyük zaferleriniz olmasa bile, hayatınızı dolu dolu yaşadığınızı gösteren hoş anlar paylaşın. Bu, ona neler kaçırdığını hatırlatacaktır. Kadınlar, bir erkeğin onlara ihtiyaç duymadan bile başarılı olabileceğini gördüklerinde ona karşı daha fazla çekim hissederler. Sosyal medya, insanlara büyük bir sahne sağlar ve bunu akıllıca kullanarak farkında olmadan ona mesaj gönderebilirsiniz. Sizi özlemeye başlar çünkü onsuz da mutlu ve meşgul olabileceğinizi görür. Bu, onun ego ve kıskançlık duygularını tetikler ve sizinle yeniden bağlantı kurma arzusunu artırır. Epiktetos'un dediği gibi, kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanın ve geri kalanını bırakın. Sosyal medya sizin kontrolünüzde olan bir alan ve burada nasıl bir izlenim yarattığınız tamamen sizin elinizde. Hayatınızda eksik olan değil, dolu olan şeylere odaklanarak kendinizi daha çekici ve arzu edilir biri olarak sunarsınız. Modern dünyada bu yaklaşımı benimsemek sadece romantik ilişkilerde değil, aynı zamanda genel olarak sosyal etkileşimlerde de başarınızı artırır. Hayatınızda olumlu olan şeylere odaklanın ve bu enerjiyi başkalarına yansıtın. Bu, doğal olarak daha çekici bir insan olmanıza yol açar. Çünkü insanlar pozitif enerji ve başarıya çekilir. Sosyal medyanız, kim olduğunuzun bir yansımasıdır.
Bu yüzden onu bilgece kullanarak kadınların sizi daha çok özlemesini sağlayabilirsiniz. Bu sadece romantik ilişkiler için değil, aynı zamanda iş, arkadaşlık ve diğer sosyal bağlantılar için de geçerlidir. Hayatınızın dolu ve anlamlı olduğunu gösterin. Bu, doğal olarak sizi daha çekici hale getirir. Ayrıca, bu strateji sizinle kadınlar arasında güçlü bir bağ kurmanızı sağlar. Kadınlar, bir erkeğin hayatında önemli bir yere sahip olmak istediklerinde, onun onsuz bile başarılı olabileceğini gördüklerinde daha çok çaba gösterirler. Bu, size olan ilgilerini artırır ve sizinle daha fazla zaman geçirmek istemelerine neden olur. Sonuç olarak, sosyal medyayı doğru kullanarak ve hayatınızın olumlu yönlerini vurgulayarak, kadınların sizi özlemesini sağlayabilirsiniz. Dördüncü, iltifat etmeyi bırakın. Kadınlar ilgi çekerler. Çoğu kadın düzenli olarak iltifat alır ve bunlar onun egosunu şişirir. Ama eğer bir kadına sürekli iltifat ediyorsanız, onun için sıradan olursunuz ve dikkatini kaybedersiniz. Ancak ona iltifat etmeyi bırakırsanız, farkındalığı artar ve nedenini merak eder. Bu strateji kıtlık ilkesine dayanır. Bir şeyin az bulunur hale geldiğinde daha değerli olduğunu unutmayın. Onun için kendinizi daha değerli kılmak için övgülerinizi nadir hale getirin. Övgüleri daha seçici yaparak ve yalnızca gerçekten hak ettiğinde sunarak onun takdirini kazanırsınız. Bu aynı zamanda onun size daha fazla özlem duymasını sağlar. Kadınlar genellikle doğrulama ve onay ararlar, özellikle de ilgi odağı olmayı sevenler. Ona sürekli iltifat ederseniz sizi hafife alabilir ve bu da çekim hissini azaltır. Ancak ona övgülerinizi daha nadir sunarak kendinizi farklı kılarsınız. Bu, onun sizi yeniden kazanmak için daha fazla çaba göstermesine neden olur. İltifat etmeyi bıraktığınızda onun egosunu beslemezsiniz ve bu da onun sizin dikkatinizi çekmek için daha fazla çaba göstermesine neden olur. Ayrıca bu taktik kadınların ilgisini artırmanın sadece bir yolu değil, aynı zamanda genel olarak insan ilişkilerinde de faydalıdır. İnsanlar genellikle nadir olan şeyleri daha değerli bulurlar. Övgülerinizi daha seçici ve anlamlı hale getirerek çevrenizdeki insanlar size daha fazla değer verirler. Bu, kadınların sizinle ilgili hislerini güçlendirebilir ve sizi daha çekici kılabilir. Ayrıca bu strateji sizinle kadınlar arasında bir denge kurmanıza yardımcı olur. Kadınlar, iltifatları nadir ve anlamlı hale geldiğinde daha fazla takdir ederler. Bu, onların size olan ilgilerini artırır ve sizinle daha fazla zaman geçirmek istemelerine yol açar. Sonuç olarak, kadınlara iltifat etmeyi bırakarak onların sizi daha çok özlemesini sağlayabilirsiniz.
Beşinci, hayatınızda bir seçenek olduğunu belli edin. Sonuncu ama bir o kadar da önemli olarak, bir kadının sizi gerçekten özlemesini istiyorsanız, ona hayatınızda bir seçenek olduğunu belli edin. Bu, onun sizi hafife almasını önler ve ona sizi kaybetme korkusu yaşatır. İnsanlar genellikle ellerinde olmayanı isterler. Eğer bir kadın sizi tamamen elde ettiğini hissederse, ilgisini kaybedebilir. Ancak, hayatınızda başka seçenekler olduğunu hissettiğinde, sizi yeniden kazanmak için daha fazla çaba gösterecektir. Bu strateji, kadınların doğal kıskançlık duygusunu harekete geçirir ve onların size olan ilgisini artırır. Başka kadınlarla zaman geçirmenizi ya da sosyal medyada başka kadınlarla etkileşime girmenizi öneriyorum. Bu, onun sizi yeniden kazanmak için daha fazla çaba göstermesine neden olabilir. Ancak bu stratejiyi dikkatli kullanmalısınız. Kadınlar, bir erkeğin başka kadınlarla ilgilendiğini gördüklerinde onunla daha fazla zaman geçirmek isteyebilirler. Bu, onun size olan ilgisini artırır ve onunla daha güçlü bir bağ kurmanıza yardımcı olabilir. Ancak bu stratejiyi aşırıya kaçmadan kullanmalısınız. Kadınlar, bir erkeğin hayatında önemli bir yere sahip olmak istediklerinde, onun başka seçeneklere sahip olduğunu hissettiklerinde daha fazla çaba gösterebilirler. Bu, onun size olan ilgisini artırır ve sizinle daha fazla zaman geçirmek istemesine yol açar. Sonuç olarak hayatınızda bir seçenek olduğunu belli ederek kadınların sizi daha çok özlemesini sağlayabilirsiniz. Bu strateji, kadınlarla olan ilişkilerinizde güçlü bir araçtır ve onların size olan ilgisini artırır. Kadınlar, bir erkeğin başka seçeneklere sahip olduğunu gördüklerinde onu yeniden kazanmak için daha fazla çaba gösterirler. Bu, onların size olan ilgisini artırır ve sizinle daha güçlü bir bağ kurmalarına yardımcı olur. Sonuç olarak, hayatınızda bir seçenek olduğunu belli ederek kadınların sizi daha çok özlemesini sağlayabilirsiniz.